Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün ilk defa sesli oyun oynayarak PES oynamayı deneyeceğim. Yani PES oynayacağım. Tabi Konami de gelirse artık. Yani şöyle tıklayalım oyunumuza. Direkt başlayalım. Futbol. Tabii ben yeni gelen Süper Lig oyuncularına bastım ama çıkmadı. Bu sefer onun için para biriktireceğiz. Tabi maç oyunları geldiyse. Para oyunu geldiyse tabi. Bir bakalım. Hadi gir sen de PES. Girdik. Maça verelim. Bakalım bakalım. Uf, uf. Yok, yeni geldim. Şunu neymiş? Bu ne? Manchester City seçelim. City para oyun mu ne bu? Ah be. Bunu oynamayalım arkadaşlar. Çıkalım. Hangisi oyun? E-futbol. Kategori. Maça gidelim. Şimdi oyuncu arayasın. Kim geldi? Barcelona. Barcelona. Ben bu formayı genelde sarı kırmızı diyor seviyorum. Stadyum Emir Ateş yaz. Tamamdır. Girelim. Nasıl kadro? Nasi. İşte böyle maça başlayalım bakalım. Bakalım karşı takımın oynayışı nasılmış.
Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Hadi bakalım maç başlıyor.
Gördüğünüz üzere her şey hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor.
Messi, Messi gidiyor.
Seslerin ve renklerin büyüleyici Messi!
Messi gidiyor. Klose vurdu. Messi nereye attın be?
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Messi ya.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Messi baskı, Messi, Messi. Neymar gir araya.
Akanji. Musiala.
Scholes verdi pasını.
Harika bir pas.
Ah be. Dondurmaya kaptırdık. De Bruyne.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Pas versek olacak diye.
Musiala.
Aldık şunu.
Neymar.
Neymar. Neymar.
İlerleyecek bir yol. Müthiş fırsat.
Neymar. Neymar.
Muhteşem bir gol.
Gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Gördüğünüz gibi basit.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Sıkıntı yok. Attık golümüzü.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
De Bruyne gir araya.
İnanılmaz.
Ha, Hernandez.
Barcelona şimdiden geriye düştü.
Pas. Haaland.
Ne yapacaklar bakalım.
Haaland gidiyor. Haaland, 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 Haaland.
Büyük şans. Gol!
Gol.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Haaland. İkinci gol. Haaland.
Alan yok mu?
Attı golünü.
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
Yani gördüğünüz gibi basit atılıyor gol.
Kolay iş değil.
Neymar ver pası.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0. Neymar!
Ya dondurma tuttu ya.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Neymar kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Şuradan deneyelim.
Hücumun sonunu izledik. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Çok yukarıdan gitti.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk.
Aşağıdan vursaydık keşke.
Karşı atağa çok hazırlar.
Rüdiger.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Rüdiger ya.
Messi.
Hadi.
Güzel bir fiziksel mücadele.
West Rüdiger. Kaptı topu. Of. Aha dondurma.
Van Dijk. Valverde.
Oğlum niye basmıyor? Ribery.
Dembele. Biz bile hissettik. Geçmeyi başardı.
Ribery'e gol attıracağım.
Foden. Messi. Rakiplerin arasından rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Benim böyle kornerde bir tane taktiğim var arkadaşlar. Taktik çok iyi.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Şimdi bunu hücuma getiriyoruz. Şuradaki bak oyuncuyu gördük. Şöyle yerden vuruyor. Bak vuruyor.
Güzel vurdu.
Hemen hızlı vurdu.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yerden vursaydı gol olurdu.
Ah be!
İşte böyle taktik. Şimdi normal getirelim.
Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Messi. Messi, Messi.
Musiala.
Ah.
Tehlikeli bir vuruş.
Vuramadık.
Bir anlığına zaman dondu.
Vuramadık be.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Dembele. Devre arasına 5 dakika kaldı.
Çok yukarıdan attık. Bunları artık.
Şut deneyecek.
Hadi.
Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence.
Bak be.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Büyük tehlike.
Hadi. Baskı.
Deniyor.
Gol.
Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
There will be 3 minutes added time.
Oğlum niye basmıyor ya?
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Ribery. Ribery.
İlerlemenin yolunu buldu.
Kanatlı Ribery.
Sağ kanatta etkili performans.
Kesti. Kesti önünü. Kesti. Vurdu.
Ribery.
<laughs>
Maalesef top ağlarda.
Kendi kalesine attı. <laughs>
Bu kadar çabalarken topu kendi alanına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Adama bak ya. Bakın şu olaya bakın. Bak. <laughs> Kendi kalesine attı ya. İlk yarı bitti zaten.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
İlk yarı bitti.
Ne devre ama. Bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu.
Şimdi
İşin kötüsü oynanacak 45 dakika
yedekleri alalım. Pele'yi
And a quick
daha var.
oynatmayalım.
announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı
Messi'nin yerine
Please look at the
niteliğinde bir yarı
Ronaldo.
screen for information on how to find your way around this stadium.
izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
De Bruyne'nin yerine David Beckham. Scholes'un yerine Rodri. Sonra kim?
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi.
Stoper'de şunu alalım.
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
O kilitli sanırım. Neyse bu kadar yeter.
Substitution.
İkinci yarı başladı. Haaland ve ilerliyor. Haaland ve çok yukarı gönderiyor.
Of, vuramadık.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Alexander Arnold.
Daha videolar çekeceğim.
Heung-min Son.
Mesela sonra Granny videosu çekeceğim arkadaşlar.
Haaland bitirebilecek mi?
Ve gol attık bu sefer.
Gol geldi. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Bundan sonra da şey çekeceğim arkadaşlar. Granny videosu. Yeni Granny videoları. Bir tane bug buldum. Bug'ı deneyeceğim.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Ronaldo.
Büyük fırsat Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Çok güzel bir gol.
Vamos ve gol.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Galatasaray
6-0 olmuş.
Eleştirmek zor tabii.
after 54 minutes is
Vay be.
Golü bulması hiç uzun sürmedi.
number 13, Cristiano Ronaldo.
Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu.
Haaland ne yapıyorsun ya?
Etkili bir değişiklik.
Haaland.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Yes, 6-0 yeniyoruz. Beckham.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Top boşta kaldı.
Ribery.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
The attendance for this match was 61,052.
İyi yolladı. Çok iyi vurdu.
Oğlum niye sert şut çekmiyor?
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Akanji. Musiala. Messi geçmeyi başardı. Dembele ezili rakibiyle karşı karşıya. Haaland tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Topu kaptırdı.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Ronaldo.
Karşı atak geliyor.
Haaland. Haaland gidiyor.
Yola devam ediyor.
Haaland. Haaland.
Haaland iyi vurdu.
Haaland. Haaland. Haaland ya.
Ve direğin yanından dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Atamadı golü. O pozisyonda kaçar mı ya?
Substitution for Barcelona, number 7, Federico Valverde.
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Coming on to replace him is number 17.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Dembele.
Courtois. Courtois yapma.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Hadi Konate.
Hele bu rakibe karşı. Maçın kalan son 15 dakikası. Çok güzel okudu. Daha ileriye gönderdi.
Haaland! Boşa çıkan topa bir fırsat daha.
Gol.
Kusursuz bir gol.
Gol geldi. Hem de 80'de.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
Rodri.
Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Attıkça atıyoruz ya.
The goal scorer for Galatasaray
Utanç verici bir durum.
7-0.
after 81 minutes is number 7, Rodri.
Ribery.
İstediğini başaramadı.
Ribery.
Substitution for Barcelona,
Ribery gidiyor.
Sağdan
Ribery.
number
inanılmaz bir akın.
Ribery.
42, Musiala.
Ribery.
Coming on the field is number 19.
Ribery. Ribery.
Şut çekiyor. Ve gol!
Ribery.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Ribery.
Artık komik olmaya başladı.
Ribery.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek
Sağdan koştu, geçti, attı.
Goal scorer for Galatasaray after 86 minutes is number
taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Çok güzel falso verdik.
4, Ribery. Substitution for Barcelona,
8-0 oldu.
Ard arda oyuncu değişiklikleri
number 8,
Bunu
geldi.
Bu değişikliğin
Beşiktaş bir yerden hatırlar.
Son Heung-min.
gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Coming on to replace him is
Yorgunluğu oyuna
<laughs>
number 20.
oldukça yansımaya başlamıştı. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
David Beckham.
Kurtulmayı uzaklardan deniyor.
Beckham.
6 added minutes has been indicated.
Artı 6 verdi hakem.
Rodri. Ve müdahale geliyor.
Ya.
Foden.
Rodri.
Tam koşu yoluna attı. Kaleyi gördü.
Gördü. Pas.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Rodri. Neyse maç bitti zaten.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
8-0.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta
İşte gördüğünüz gibi attık 8 tane çıktık. Bakalım. Antrenman puanı vermiş.